Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere havlu süslemesi göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten harika bir model olacağına eminim. Şöyle havlum, beyaz bir havlum var arkadaşlar. Lif iplerim var. Şu iki katlı iplerden, lif yaptığımız iplerden arkadaşlar. Çiçekleri için altı tane renk kullanacağım. altı tane değişik renklerim var şu şekilde. Siz evde artan iplerinizden yapabilirsiniz. Yeşil ipimle de yapraklarını yapacağım arkadaşlar. Saten kurdelem dört santimlik. Şöyle inci boncuk hazırladım süslemesi için. Ve bir iğne ile iplik arkadaşlar. Şu makine ipinden ben kullanacağım şu şekilde. Bir iğne, bir iplik. Bunlar malzemelerim. Bir de makasım kesmek için. Malzemelerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben gülü yapmaya başlayayım. Güllerini yapmaya başlayayım ben. Şu şekilde gizli halka yapacağım şu şekilde. Parmağıma doladım. Tığımı içinden geçiriyorum. İpimi aldım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığın başını aldım. Şu ipin altından boşluktan tığımı geçirdim. Bir tane trabzan yaptım. Zincirim bir tane trabzan sayıyorum. Diğeri de iki trabzan oldu. Devam ediyorum trabzan yapmaya. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben şimdi bunun için arkadaşlar yirmi dört tane trabzan yaparak dolduracağım. on tane yaptım. yirmi dört tane tamamlayayım, geliyorum. Evet, yirmi dört tane trabzanımı yaptım halkamın içine. Şu şekilde. Şuradaki altta kalan ipimi çekeceğim burayı kapatmak için. Şu orta kısmı iyice kapanması lazım. Şurada ilk yaptığım trabzanın tepesine tığımı batırıyorum. Bir defa da çektim, burayı kapattım. iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Önce şu ortaya kapatalım biz. Şunu çekip iyice bir sıkıştırıyorum orta kısmını. Şu şekilde bu kadar kapandı. Şu arka tarafından tığımı Aradan geçiriyorum. Şu ipi tığımla alıp bir zincir çektim. Bunu buradan sıkıştırdım. Makasla buradan kestim. Şimdi devam ediyorum. beş zincirimi çekmiştim. bir, iki, üç tane trabzan tepesi bırakıyorum. Dördüncüye tığımı batırdım. Bir tane sık iğne yaptım buradan. Şurada bir tane boşluk oluştu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki, üç tane bıraktım dördüncüye. Bir sık iğne olarak batırdım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç tane tepe bıraktım. Dördüncü tepeye bir sık iğne olarak batırdım. üç tane kutucuğum oldu burada. Şu boşluk. iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç tane tepeyi bıraktım. Dördüncüye batırıyorum. beş zincir. üç tane bıraktım dördüncüye. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane boşluk oldu burada. Bununla altı. Şimdi ilk yaptığım şu boşluğun içinden bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim. Bunun içine beş tane trabzan yapacağım. üç, dört, beş. Aynı yere bir tane sık iğne batırdım. Diğerine atladım. Bir sık iğne, bir zincir, beş trabzan. üç, dört, beş. Aynı yere bir sık iğne, diğer boşluğa geçiyorum. Bir sık iğne, bir zincir. Aynı yere beş tane trabzan. üç, dört, beş. Aynı yere bir tane sık iğne, diğerine geçiyorum. Bir sık iğne, bir zincir. beş trabzan. iki, üç, dört, beş. Aynı yere bir tane sık iğne, diğer boşluğa geçiyorum. Bir sık iğne, bir zincir. Aynı şekilde buraya da beş tane trabzan yapıyorum. beş. Bir sık iğne batırıyorum, buraya yaptım. Diğerine geçtim. Sık iğne, bir zincir. beş trabzan.
üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı yaprağımız oldu. Şimdi buraya yine bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bunu buradan kestim. Çiçeklerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şu kalan ipi de arka taraftan tığın yardımıyla arka tarafa aldım, bunu buradan gözükmesin diye. Çiçekler bu şekilde arkadaşlar. Altı renkten ayrı ayrı birer tane bu çiçekten yapılacak. Ben şimdi diğer renklerimle her birinden aynı böyle yapayım arkadaşlar. Sonrasında geliyorum. Evet, altı renkli ayrı ayrı altı tane çiçek yaptım arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi yaprak yapımına geçeceğim ben. Yaprağı da sizlere göstereyim. Sonrasında bunları havluya monte edeceğiz. Şimdi on beş tane zincir çekeceğim buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çektim. İlk zincirin içinden bir sık iğne, diğer zincirden bir tane daha, diğerinden bir sık iğne daha. üç tane zincirime sık iğne yaptım arkadaşlar. Şimdi üç zincirime de yalancı trabzan yapacağım. Tığın başını doladım. Yanındaki zincire batırıyorum. Bir defa da çekiyorum. Tığımı doladım. Yanındaki zincire batırıyorum. Bir defa da çekiyorum. Tekrar bir defa da çektim. Şimdi üç tane sık iğne yaptım. üç tane yalancı trabzan yaptım. Şimdi üç tane normal trabzan yapacağım. bir, diğer zincire iki, diğer zincire üç. Şimdi tekrar geriye dönüş olacak. üç tane yalancı trabzan, üç tane sık iğne. Tığın başını doladım. Yanındaki zincire batırdım. Bir defa da çektim. Tığın başını doladım. Yanındaki zincire batırıp bir defada tekrar üç defa yaptım yalancı trabzanı. Şimdi üç tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç. Bu taraf bitti. Şimdi dönüşü yapacağım bu taraf arkadaşlar. Tepeye bir tane aynı yere yine batırdım. bir, iki. Şu en tepeye üç tane batırmış oldum burada. Şimdi geri dönüyorum.
Bir, iki tane sık iğne yaptım buraya. Şimdi üç tane de yalancı trabzan yapacağım. Tığın başını doluyorum. Yanındaki zincirin içinden batırıyorum. Bir defa da çekiyorum. Tekrar üç tane onu da yaptım. Şimdi üç tane trabzan yapacağım. Normal trabzan. bir, iki, üç. üç tane de yalancı trabzan. Tığın başını doladım. Yanındaki zincirden batırıp bir defa da çekiyorum. Tekrar bir defa da çektim. üç defa oldu bu da. Şimdi burada üç tane zincirim kaldı. üç tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç. üç sık iğne yaptım. Şu arkayı çeviriyorum arkadaşlar. Burada ipim kalmıştı. Bunu iç tarafından, arka tarafından tığımı herhangi bir yerden geçiriyorum. İpi içinden çektim. Tekrar tığımı taktım ipime. Şimdi geriye doğru işleyeceğim arkadaşlar. Şu geriden sık iğnenin tepesinden tığımı batırdım. İpimi aldım. Bir defa da çektim. Geriye doğru. Sıradaki sık iğnenin içinden batırdım. İpimi aldım. Bir defa da çektim. Bu şekilde etrafını döneceğim arkadaşlar. Arkadaki tepeden tığımı batırıyorum. Bir defa da çekiyorum. Arkadan trabzan tepesinden tığımı batırıyorum. İpi alıyorum tığıma. Bir defa da çekiyorum. Bu şekilde yaprağımın etrafını döneceğim arkadaşlar. İşte bu şekilde ben yaprağımın etrafını döneceğim. Şu aşağıya kadar, ilk başladığım yere kadar geleyim arkadaşlar. Sonrasında geliyorum. Evet, döndüm, sonuna kadar geldim arkadaşlar burada. Bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum buradan. Yaprağım bu şekilde. Şimdi bundan üç tane daha lazım bize. Ben daha önce yapmıştım yapraklarımı arkadaşlar. üç tane daha. Toplam dört yaprağım olacak. Şu dört yaprağım, altı tane çiçeklerim arkadaşlar. Bunlar tamam burada. Şimdi havluya geçelim. Şu havlunun ön tarafından İşte normalde nakış da yapabiliyoruz buraya. Dantel dikebiliyoruz ama ben çiçek monte edeceğim buraya. Çiçeğimi dikmeden önce arkadaşlar bir tane çiçeğimin üzerine şöyle ipi iki kat yaptım, yeşil ipliğimi. Orta kısmından tığımı geçirdim. Zincir çekmeye başlıyorum burada. Bir zincir çektim. Şu herhangi yaprağın birinin orta kısmından şuradan beş tane doldurmuştuk yaprağımızın içine. Ortasından tutturuyorum buradan. Zincir çekiyorum. dört, beş, yedi, sekiz. Ben sayarak size zinciri söyleyeceğim. sekiz, dokuz, on, on bir, iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, otuz, otuz beş, otuz dokuz, kırk tane yaptım zinciri. Şu şekilde bir ölçüm bence. Şöyle kırk tane yeterli. kırk zincirimi yaptım. Şu birazcık ilerisinden ipi kesiyorum. Bu burada kalsın. Bu püskülü olsun burada. Aşağıda sarkması lazım bunun. Şu şekilde arkadaşlar. Havluyu şu yan tarafından ikiye katlayalım. Orta kısmından ortayı bulalım. Şu kısımdan çiçeğimizi orta kısma dikeceğiz. İlk çiçeğimiz buraya monte edilecek. Şu şekilde. Ben iğneme ipimi takmıştım arkadaşlar. Şu orta kısımdan dıştan ip gözükmesin. Arka taraftan gözükse bile bir şey olmaz. Çünkü beyaz ip, beyaz havlu. Şu yaprağın içinden bir defa geçirdim. Diğer yaprağı atlıyorum. Tekrar iğnemi batırıp sonraki yaprağa geçiyorum. Aynı şekilde sonraki yaprağa, son yaprağı da tuttuktan sonra şu ortaya, orta kısımdan iğnemi dışa doğru çıkarttım. İğnemi çıkarttım buradan. Şimdi boncuk Boncuklarımı alıyorum. Çiçeğin ortasından bir tane boncuk iğneme geçirdim. Şu şekilde. Tekrar aynı yerden iğnemi batırıyorum. Arka taraftan iğnemi çıkarttım. Ve arkadan şu boncuğu getirdiğim yerden birkaç defa iğnemi geçirip buradan sağlamlaştıracağım arkadaşlar. Boncuk ön taraftan sallanmasın. Bunu buradan tutturdum. Şu şekilde. Sonraki çiçeğimi elime aldım. Sonraki çiçeğimi de şu yeşilin başladığım yer, şu üzerine orta kısmına gelecek şekilde. İki çiçek alt alta duracak şekilde tutturacağım buradan. Şu iğnemi arka taraftan ön tarafa doğru geçiriyorum. Şu bu arada yeşil ipi de aldım iğnemin içinden. Şu mavi yaprağın birinden şu şekilde aldım arkadaşlar. Yine her yapraktan bir defa tutturma yapacağım. İkinci yaprağa geçtim. İğnemi aynı yerden batırıyorum. Sonraki yaprağa atlıyorum. Tekrar aynı yerden iğnemi batırdım. Sonraki yaprağa iğnemi geçirdim. Aynı yerden batırıyorum. Sonraki yaprağa. Tekrar diğer yaprağa geçtim. Yine aynı şekilde iğnemi orta yerden yine çıkarttım arkadaşlar buradan. Yine buraya boncuk koyacağım. Boncuğumu alıyorum. İğnemi geçirdim. Yine orta yerden aynı yerden iğnemi batırıp arka tarafa aldım. Arka taraftan birkaç defa iğnemi şöyle geçiriyorum. Dediğim gibi boncuk ön taraftan sallanmasın diye. İkinci gülüm de tamam arkadaşlar.
Diğer çiçeğimi alıyorum burada. Onu da ben şöyle size göstereyim. Şu iki gülümün orta kısmından bunu buraya monte edeceğim. Fakat bunu dikerken arkadaşlar iki yaprağımı şu şekilde bu şekilde dikeceğim arkadaşlar. Şimdi iğnemi alt taraftan geçirip her yapraktan birer defa burada yaptığımız gibi tutturacağız. Tuttururken de yaprağın içinden yine şuralardan etrafından tutturaraktan yaprak açılmasın, düşmesin diye dönerekten gülümüzü, yaprağımızı tutturuyoruz buraya. Yine araya bir tane boncuk. Ben bunu dikim arkadaşlar, geliyorum. Evet, diktim bunları buraya ben burada arkadaşlar. Şimdi sonraki bunda bu tarafına şu iki gülün orta kısmından yine şu şekilde buraya monte edeceğim. Yine şu iki yaprağım şu şekilde bu tarafta yaptığım gibi şu ipi kopardığım yerler alt tarafa gelecek arkadaşlar. Çiçeği üstüne koydum mu gözükmemesi için. Şu şekilde bunu da buraya dikeceğim yine etrafından. Çiçeğin ortasına da yine boncuk yerleştireceğim iğneyle. Ben bunu dikim arkadaşlar, sonrasında geliyorum tekrar. Evet, bunları da yerleştirdim. Şimdi iki tane elimde çiçeğim kaldı. Bunu da şu alt taraftan birini sağdan, birini soldan bu şekilde dikeceğim buraya. Yine araya boncuk, ortasına boncuk koyacağım arkadaşlar. Bunları da yerleştireyim ben dikim. Geliyorum. Bunları diktim arkadaşlar buraya. Şimdi kurdelamızı alalım. Şöyle bir metre kadar ben arkadaşlar aldım elime. Ben fiyonku ayarlayacağım. Fazla geleni sonra keseceğim. Normalde ayarlayamıyorum çünkü ben yapamadım buradan. Şu şekilde dört parmak kadar. Buradan şuraya katladım. Aynı şekilde bu taraftan da şöyle şu şekilde yaptım ben. Şu ipi düz tutuyorum şuradan.
Şu şekilde yerleştireceğim. Şunu katlayınca orta kısımdan şu iğnemin yardımıyla, ben normalde fiyonk yapmasını beceremiyorum. Ben de bu şekilde fiyonka benzetmeye çalıştım arkadaşlar. Şuradan yine iğnemi batırıp çıkarıp şu alt kısma kadar buradan büzgü yapacağım. Şu şekilde. Buradan büzüyorum. Sizin bildiğiniz daha değişik fiyonk yapımları varsa daha düzgün bir şekilde yaparsınız arkadaşlar. Ben böyle yaptım fiyonkumu. Şu şekilde şuraya. İşte bunu burada bırakayım ben. Ayrıyeten bir karış kadar kessem yeterli. Bunu ikiye katlıyorum. Bunu yakarak buradan birleştirdim. Şu şekilde. Şimdi bunu da büzgü yapacağım. Bunu da buradan fiyonk yaptım arkadaşlar. Önceki yaptığım fiyonkun üzerine şu küçük yaptığım fiyonku koyuyorum. Bunu buradan dikeceğim. Şu beyaz işleyip de altta kalacak. Bunu buradan arkadaşlar şu arkaya doğru iğnemi aldım. Ön tarafa aldım şu şekilde. Bir arkaya iğnemi götürüyorum, dikiyorum. Buradan bunu sağlamlaştıracağım. Şu şekilde. Şimdi şu kurdelanın dip tarafından iğnemi çıkarttım. Şu dibine arkadaşlar. Buradan beş tane boncuk iğneme geçireceğim. bir, iki, üç, dört, beş tane boncuğumu geçirdim. Şu üst tarafa getireyim şekilde. Yukarıdan yine iğnemi kurdelenin bitiş noktasından geçirdim arka tarafa. Şu şekilde. Şimdi arka tarafa dönüyorum. Buradan iğnemle sıkılaştıracağım. iki, üç, dört defa böyle götürüp getirsem iğneyi sıkılaşsın yeter. Bu da buradan tamam. Şimdi yapacağım işlem arkadaşlar. Şuradan havlunun kenar kısmına kadar, şu kısmına kadar tuttum, kurdelemi kestim. Diğer tarafı da aynı şekilde kestim. Şu kenar kısımlarını ikiye katlıyorum. Şu şekilde. Burada makasla içe doğru bir parça aldım. Şu şekilde açıldı. Diğer tarafını da aynı şekilde kesiyorum. Şu uç kısımlarından içe doğru bir parça aldım bunu arkadaşlar. Çakmak yardımıyla burayı yakacağım şimdi şu şekilde açılmasın diye. Evet, bu şekilde havlumuzun süslemesi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yaparsanız kolay gelsin. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.